Günaydın. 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 Muhteşem bir günden günaydın herkese. Hoş geldiniz canım. <laughs>
Aman aman.
Hoş geldiniz. İki
Herkes bir yandan. Ben de şu an ben balkon balkona çıkmak istiyorum.
Canlarım gelmiş.
Balkon terliklerimi nerede?
Ay hoş bulduk.
Burada da balkonda.
Gel Billur.
Ay bir saat yoldan geldik.
<laughs> Nasıl yollar canım?
Vallahi kalabalıktı. Yani perşembe günü saat üçte neyin trafiği? Sıradan bir perşembe günü. Yıldık yani. Üf.
Bir perşembenin saat üçünde.
Abi. Al sana çorap getirdim. Bambu çorap getirdim.
Adamsın, adamsın.
Bana mı getirdin yoksa?
Bana getirmiş.
Vallahi olursa.
Giymiyor bak onları.
Giyiyorum, nasıl giymiyorum? Aa, hem de kısalı.
Aynen. Bir de yeşil çay getirdim.
Vay be.
Aynen. Biz böyle elimiz boş gelmeyiz kardeşim.
Adamsın. Hemen size bir çay yapayım mı?
Olabilir vallahi.
İster misin çay? Yeşil çay.
Yeşil çay istemem.
Düz çay. Sallama.
Yeşil çay içerim ben.
Tamam. Billur da çektiği için şu an vlog, onun kanalında da bugünü izleyebileceksiniz gibi gözüküyor şu an.
Evet. Evet.
E, menümüzde mercimek çorbamız var. E, pirinç pilavımız var, şehriyeli.
Demleniyor.
Demleniyor bu. E, patates kızartıyoruz. Bu çok önemli.
Evet Seray şefim.
Ve fırında da tavuklarımız var. Bu tavuklar e, annemlerden gelen <laughs> tavukların devamı.
Hemen fırını gösteriyorum. Wow. <laughs> Olsun.
Ama çok güzeldi tavuklar. Çok lezzetliydi gerçekten.
Eline sağlık şefim.
Afiyet olsun. Yapıyoruz be.
Bakıyoruz.
İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz.
Sen şefsin ya.
Ev hanımıyım. <laughs>
Sen oldun artık.
Ev hanımı olmak böyle bir şey.
Evet.
Çünkü normalde pek ana evindeyken, baba ocağındayken <laughs> böyle şeylere insan pek elini sürmüyor ama
Abi. Yiyip içip geziyorduk.
vallahi ne zaman böyle eve çıkıyorsun, bunlarla uğraşmaya başlıyorsun.
Evet, patatesler.
Şimdi bir tane patates. yirmi liralık tişörtümle hazırım. Kahve içmeye çıkabiliriz.
Biz de hazırız, ne var?
Yemeğimizi yedik bu arada. O kısmını atladık. <laughs> Klasik zaten yani, hani nerede çekersem orada vlog var, <laughs> nerede çekmezsem yok. Böyle. Saçlarımın beyazları çok fazla.
Moda moda.
Seviyorum. Yaşlanmayı da seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama bu botoks yaptıracağımız gerçeğini değiştirmiyor. Hadi bakalım reisim.
Ama onu kapatmaz.
Reisim bastı gidiyor. Reis. Burada da ben... E, lan duracaktım madem, ne o kadar korna bastın.
Allah Allah.
Kardeşim.
<laughs> Akşam akşam çattık ya.
Ben miyim kardeş?
Evet.
Aa, tümsek yapmışlar buraya. Sabah onun asfalt kokusuymuş demek ki. Şimdi gidiyoruz Özgelerin or.
Bir de şu sarı saçlı aslan ne?
<laughs>
Sarışın.
Gazi. Gülen yüzün var orada bir tane.
Sırıldım. Edward tarafından.
İşte. O kadar istiyorum ki.
Bana bir, bana bir sigara verir misin?
<laughs> Geldik. Öyle bir yere park ettik ki arabayı yani.
Yani hani alakası yok.
O
Ne oldu?
şey kıtladı.
O şuraya bir bıraksak kimse bir şey demeyecek ha.
Gerçekten ha.
Ne güvenlik var ne başka bir şey.
Ama şimdi geliriz şey kapı kapalıdır.
<laughs> Vallahi.
Sağ ol.
Buraya mı bunu deldireyim?
Söyle bir daha.
Ben sevmiyorum kokonat. Ben inek sütü seviyorum.
Cano canlar.
Size bir soru. Kulağımı deldireceğim. Tragusumun üstüne mi deldireyim yoksa...
Gözükmüyor şu an.
Ya kulağım küçük zaten. Bunun üstüne mi yoksa şuraya mı?
Buraya.
Bu ne ya? Sen?
Buraya mı?
Diğerine bakayım tekrar bir. Buna.
Ben buraya diyorum.
Ben de buraya diyorum.
Buna.
Ben sol taraf ner- neredeyse sol diyorum.
Benim solum mu?
Evet. Sol olmalı her zaman.
Üç oy buraya.
Aa niye?
Öyle kişisel.
Üçe sıfır.
<laughs>
Üçe bir, üçe iki ben de varım.
Ee.
İki tane deldireceğim.
<laughs>
Ağrıdan uyuyamam ama bir sefer böyle uyuyacaksın.
Senin sağın delik mi?
Görüşürüz.
Seviyorum.
Biz de
Hadi iyi geceler. Ne olmuş?
Arabanın kaplanması çok güzel.
İyi geceler. Ya ne oluyor, her yerden bir kamera çıkıyor. Sadece arkadaşız.
yolumuza hadi bakalım.
Gidiyoruz. Gidiyor gitmekte olan.
Turizm yolcuları eve hareketle.
Aynen.
Hadi bakalım.
Siz bugün kaçta kalktınız?
Beylikdüzü'nde sıradan bir perşembe akşamı.
Aa, gidiyor orada.
Akşamı da değil, cuma gecesi oldu değil mi şu an?
Nereye gitti?
Kirpi şov.
Bu sene ilk defa gördük. Bu
Evet.
Evet, bu sene ilk defa gördük.
sezon ilk.
Annesi nerede acaba?
Gel kız buraya.
Demek ki o bu şans getirmek için bugün buraya gelmiş.
Olabilir.
<laughs>